Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok kolay bir pizza tarifi vereceğim. Böyle fırın kullanmanıza gerek yok. Tavada da çok pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen malzemelerimize geçelim. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyeceğiz. Çok kolay bir tarif olacak sizin için. Hani bazen böyle aciz kahvaltı için yapmak istersiniz. Belki işte çocukların canı çektiği zaman yapmak istersiniz. Fırın kullanmak istemeyenler olabilir. Tavada yapmak isteyeceğiniz bir tarif diyebilirim. Yani pratik bir tarif diyebiliriz. Bu şekilde kolay olması hızlı bir şekilde hazırlayabilmenizi sağlayacaktır diyebilirim. 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı ekledik. Arkasından şurada ben hazırlamıştım. 2 yemek kaşığı dolu dolu yoğurdum olacak. Yoğurdumu da ekliyorum hemen içine. Arkasından bir adet yumurtamız var. Yumurtamızı da hemen kıralım. Şöyle pratik bir şekilde. Arkasından arkadaşlar şunu da söyleyelim. Bir çay kaşığı tuz ekleyeceğiz ve yarım paket kabartma tozunu da ekliyorum içine. Şu şekilde bir koyalım. Tam paket koymadım çünkü pizza hamurunda tam paket koyduğunuz zaman hamur kabaracak ve güzel bir ince bir pizza olmayacak. Bu şekilde önce bir karıştırıyorum. Arkasından da 2 su bardağına yakın un koyacağım ama bunu ne yapıyoruz? Yavaş yavaş ekleyeceğiz ki hamurumuz çok katı olmasın. Yumuşak bir hamur olacak. Şöyle hemen karıştırdım. Gördüğünüz gibi 2 su bardağına yakın bir un ama yavaş yavaş ekleme yapacağım. Şöyle. Yani ben tavada bazı şeyleri tavada yapmayı daha çok seviyorum. Daha pratik oluyor. Bazen işte misafirim geliyor, tavada kek yapıyorum. Tavada işte pizza yapıyorum. Fırınla çok uğraşmayı sevmiyorum. Yani çünkü fırın gerçekten uğraştırıyor insanı, temizlemesi, işte hazırlaması sıkıntı. Ama tavada hemen pratik bir şekilde yapıyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde de 10 dakikada pişen bir tarif de diyebilirim size. Evet, un eklemeye devam ediyorum. Yine yavaş yavaş unumu ekliyorum. Aslında bu tabakta tam 2 su bardağı ölçüsü var. Ama yine de güvenemiyorum. Bakalım ne kadar olacak. Yani yumurtanın büyüklüğüne göre, işte yoğurdun oranına göre tabii ki un oranı değişecek. O yüzden mutlaka dikkatli ekleyelim. Bakın şu an toparlanmaya başladı. Önce kaşıkla yapıyorum ki hemen elime sokmak istemiyorum. Şöyle biraz toparlayalım iyice. Gerçekten rengi çok güzel, bakar mısınız? Hemen güzel bir görüntü olmaya başladı. Şuradan unumu biraz daha ekliyorum. Bu aşamada artık elime alabilirim. Şöyle toparlıyorum. Şöyle güzelce, evet, biraz daha una ihtiyacımız var diyebiliriz.
Şöyle toparlamaya devam ediyoruz. Çok güzel, pratik, yumuşak bir hamur olacak. Hamurun da kıvamını zaten size göstereceğim. Şu an yeterli gibi geldi bana. Şu an alttaki unları da toparlayalım şöyle güzelce. Şöyle bütün unları bir hazırlayalım şöyle. Evet, şu an 2 su bardağın dedim ama bakalım yine de yarım su bardağına yakın kaldı gibi. Şu an hamurum yeter artık diyor. Yeterli olduğunu şöyle anlıyorum. Şöyle baktığınız zaman şöyle bakar mısınız şu güzelliğe hamurun? Bu şekilde benim hamurum hafiften biraz daha toparlamak için şöyle elimin şeyini alayım. Ve bu hamuru tavaya ne yapacağım? Düz bir altını yağladıktan sonra biraz o aşamayı da göstereceğim. Hemen hamurum kenarda beklerken ben de iç malzemelerini hazırlayabilirim. Evet, hamurum bittikten sonra şimdi hamurun üzerine süreceğim malzemeyi söyleyeyim ben size. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası ekledim. 2-3 yemek kaşığı, ben 3 yemek kaşığı koydum sıvı yağ ve biraz kekik, birazcık tuz, az bir miktarda da pul biber ekledim. Acılı seviyorsanız da bir tatlı kaşığı pul biber ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu tavada hazırlayacağım için hamurumu önce bir tavada açayım. Üzerine sürme aşamasında tekrar size göstereyim. Evet, hamurum şuradan gördüğünüz gibi şöyle elim hafiften tavayı yağlamıştım zaten. Bunu güzelce tavaya atacağım. Ben biraz geniş bir tava kullandım. Çünkü daha rahat oluyor böyle geniş tavalarda. Çok kalın olmaması gerekiyor. Kalın çünkü çocuklar da sevmiyor. Bu şekilde ince elinize hafiften yağ sürerek açabilirsiniz. Şöyle güzelce her tarafına doğru genişletiyorum elimi. Her burada merdane kullanmanıza da gerek yok. Pratik bir tarif dediğim gibi. Hemen hızlı bir şekilde yapabilirsin. Ben size gösterirken biraz anlatırken zaman oluyor ama çok hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde eliniz alıştı mı hazırlayabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi güzelce açtım ve üzerine sosumu aktaracağım. Şu şekilde hemen sosumuzu koyalım. Bir saniye şöyle iyice aktaralım. Evet, şöyle iyice yayıyoruz arkadaşlar. Ben biraz toparladım hamuru, küçülttüm çünkü tencere kapağıma göre ayarladım. Eğer büyük varsa kapağınız o şekilde de açabilirsiniz. Mecburen hamuru biraz daraltmak zorunda kaldım. Şu şekilde güzelce her tarafını oranlı bir şekilde sürüyoruz. Şimdi üzerine sürdükten sonra sosumuzu hemen şurada rendelediğim kaşarlardan eklemek istiyorum. Şu önce alt kısma mutlaka bir kaşar ekleyin. Çok mükemmel bir tad oluyor. Daha sonra üstüne tabii ki yine ekleyeceğiz. Şöyle güzelce.
Her tarafını yayayım. Bir de özellikle de rendenin ince tarafıyla yapıyorum ki daha güzel erisin diye. Şu şekilde şöyle her tarafı yayalım. Bir de dikkat edin, ben rendede çok tehlikeli açımı gördüğünüz gibi elimi çok fena rendeledim. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle hemen her tarafına doğru serpiştiriyoruz. Şimdi üzerine diğer malzemeleri yavaş yavaş ekleyeceğim. Şimdi de mantarlarımızı güzel güzel dizelim. Tek tek şöyle mükemmel bir dizim olsun. Şöyle yapalım. Hemen hızlı hızlı. Mantarları da güzelce dizdim. Arkasından da hemen mısırlarımı ekliyorum. Şöyle bir paket mısırım vardı. Çocuklar da mısırı çok seviyorlar. Hemen onları da ekleyelim. Bugün biraz pizzamız bol malzemeli olacak. Arkasından diğer malzemeleri de ekleyeceğiz tabii ki. Bakalım. Ben çok mısırlı sevmiyorum ama benim çocuklarım mısırlı seviyorlar. Mısır sevmeyenler eklemeyebilirler. Evet, şu an gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntüsü oldu. Biz bol malzemeli yaptık. Kızımın istediği gibi süsledik. Biraz üzerine kekik dökmeyi düşünüyor. Hadi bakalım. Evet, çok hafiften şöyle bir kekik gezdirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Ağzını kapatıyoruz ve doğru aygazda götürüyoruz. Kısık ateşe pişireceğiz. Pişmeye yakın üzerine tekrardan kaşar ekleyeceğiz. Şu an göstermek istiyorum. Altını çok kısık açtım. Kısık ayarda açtım. Büyük ocağa koydum bunu. Ne yapacağız? Kontrollü bir şekilde bekleyeceğiz. 10 dakika büyük ihtimal ortalama pişecek. Ben ara ara kontrol edeceğim. Altı piştiği an üzerine hemen kaşarını ekleyip kapatacağım. Şu an pizzam hazır. Alttan şöyle bir göstereyim size. Alt kızarmaya başladı. Evet, şuradan artık kaşarını ekledim. Yavaşça her tarafına doğru şöyle kaşarlarını ekliyoruz. Kaşar eridiği zaman ne yapacağız? Kapatacağız. Koyduk ve tekrar ağzını kapatıyorum. Eridiği an kapatacağım.